Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Uçaktaki arkadaşlar bizi illa etkinlik bölümüne gel, etkinlik bölümüne gel dedi. Biz de tamam kardeşim dedik. Şöyle girdik. Şu büyük Galata Kulesi gibi bir şey almam lazım. Dışarıda bir silah. Oğlum dur. Ulan şurada bir ki... Gel abi.
Hı. Her gün değil de.
Bir dakika abi. Şimdi biraz Şimdi biraz daha sakin olmamız gerekiyor arkadaşlar.
Yok ya. dört beş ay önce baş.
Burada daha bir sürü adam var. Şu yeleği alayım. Şu heh. Şimdi şu içeriye gireyim kardeşim. Şuradan A K M'ye geçmem lazım. Oğlum ana. Oğlum ben sana iki tane mi kill alabildim? Oğlum o kadar adam vurduk, bayılttık. Kill çektik. Nasıl iki kill lan? Ulan be, ben anlamış değilim arkadaşlar. Ice nedir ya? Sevmiyorum abi bu silahı. Şunu tak şuraya. Şunu at abi. dört x dursun. Tamam arkadaşlar, lootumuz gayet güzel ve başarılı. Şimdi yapmamız gereken sloganımız belli. Kardeşlerimizi çekeceğiz. Orada biri daha var. Onu da alacağız. Özür dilerim. Sanki alt tarafımda kıpır kıpır mıkır mıkır birileri daha var ama şu bombayı şuraya denemek istiyorum. Nedenini bilmiyorum abi. Orada var var. Biri var abi orada. Eminim. Şu pompalıyı alsam mı almasam mı tereddütteyim ama. Aha bak orada. Aha biri buradan atladı. Biri bir yerlere uçtu. Ulan üstüme falan mı geldi bu? Tam üstümde galiba bu. Spa. Değil mi? dört x tak bakayım şuraya. Şunlardan sıkanlar nerede? Abi şuralardan birileri deniyor. Oğlum nereden deniyor bu? Bak biri burada zaten. Bak M yirmi dört deniyor. Girdi abi, girdi. Biri şurada dışarıda. Biri üstümde. Ben ise burada arada kaldım. Şuradan şunu da basayım abi. Bir dakika kardeşlerim. Hepiniz rahat ve relax olun. Şunları şuraya takmam lazım.
Yok abi. Şimdi bunun ileridekini de aha, göremiyorum derken gördüm. Sen de beni gördün mü? Tam penceredeyim bak. Geleceksen gel artık be adam. beş elli altı lazım. Dışarıdan hemen şurada. Bir tanesi sıkıntılı abi de onun yerini bilemedim. Bak biri bomba deniyor. İkinci kat atacak onu. Buraya atamaz. <clears throat> Ya da tepeme atacak. E Geliyor mu? Üstümdeki uçtu değil mi? Vallahi buradaki sıkıntılı abi. Allah! Şu fasulyeyi yemem lazım. O beni nasıl vuramadı lan? Ya tamam sen başla. Öyle oradan denemekle olmuyor o işler. Şimdi bir şu ileridekini alabilirim artık. Şu an biraz daha rahatım ama ileride ilerideki görünmüyor ve aksilik şey de gitti. Oynayacağız abi artık, yapacak bir şey yok. Mermimiz falan da kalmadı zaten. Oğlum bu Redstone beni öldürmesin lan. Şunlardan biraz mermi çekmem lazım. M yirmi dördü aldım. Tamam, enerji enerji güzel oldu. Yakında ses var. Bir de solda ses var. Bu nerede? Şuradan bir fasulye daha basayım abi. Oynayacağım. İçeride mi dışarıda mı bilmiyorum ama. Zaten onu ölmesem alanı öleceğim. Benim ekran kaymış. Ve hiç farkında değilim. O da alana gitti abi. Ya şu güzelim maçta. Bu arada ekranı da hiç dikkat etmedim. Herhalde bu yan ekrana geçti şeyde. O çatışma esnasında tahminim o zaman kaydı. Şöyle Midşen'e doğru inişimizi gerçekleştirdik. Altta birini gördüm. Direkt oynamam lazım ama.
Karşıda karşıda. Solda bir ses var. Bunu çektik. İçeride iki kişi daha gördüm sanki ben. Şu Uzi'sini alayım abi, garanti olsun. Kullanacağımızdan değil. E yerim hiç iyi değil. Arkadan biri gelse beni mıhlayabilir arkadaşlar. Bu kulede ben çatışma esnasında büyük ihtimalle benim ekranım kaydı da. Ben de hiç dikkat etmedim. Ölünce görebildim sadece. Karşıya da iki kişi var. Alan şöyle bir alan var. Fena değil ama bir otuz sekiz saniyesi var arkadaşlar. Aslında ben burada bir otuz sekiz saniye bunları da bir lootlasam buraları bir iyi olacak. Bak onlar hiç ses soluk vermiyor abi. E, oğlum birmiş lan bu. Aa bak ileri şey geldi. Drop düştü. Araba geldi. Bir mi? Oraya bir yere durdu. Kaldırmaya gidiyor. Kaldırmaya gidiyor abi. Şunu hemen lootlamam. Şu Q B Z'yi bari alayım. Abi niye almıyor bu? Benim bu oyunda da sıkıntı var abi. M dörde geçebiliriz. Şöyle loot'um baya güzel oldu ama ha. Aynen aynen baya güzel oldu abi. Şunu da bir lootlayalım. Reloadlayalım. Benim şeyde sıkıntı var arkadaşlar ya. Nedenini bilmiyorum ama gerçekten de bir ufak tefek sıkıntılar yaşıyorum. Şunu bir açalım abi. Versin kask yelek bir şeyler de vermedi. Oo bak bu iyi oldu. Ana A V M. Vallahi A V M. At abi at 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 at. Oğlum. Her şey varmış lan bunda. Şunu üçe çek. Tamam şu an iyiyim abi. Şu an var ya lootum efsane. Şey de yapabilirim. Mid'de mi alan? Alan yine mid'de. Aslında bir mid'in bir çatısına çıkıp mid'i tutabilirim abi. Şu anlık en garanti o görünüyor ama. Şöyle bir mid'in çatısına geldim. Lootumu efsane bir şekilde toparladım. Buradan herkesi mıhlayabilirim.
Şunu da basalım abi. Bir dipçimiz eksik arkadaşlar. O bu ne? Adam mı? Yok. Oğlum kulübenin üçgeniymiş abi. <clears throat> Şimdi <clears throat> arkadaşlar dokuz kişi kaldı. Alan çoğunluğu midde. Bu şeyi basmasam da olurdu ama mecbur direkt garanti olsun diye şuraya geleyim de bastım derken oradan bir sıkışma seslerini aldım. Bisiklet mi o? Ne lan o? Arabanın demirleri. Ulan bizim gözler de görmüyor be. Diğer altı x'i alsaydım da olurdu aslında da. Yine de yapacak bir şey. Aha gördüm birini. Oğlum ben bunu vurdum lan. Ben bunu bir yerde vurdum. İlk atlama yerinde vurdum, hatırladım. Aa bunu da vurdum. Abi bir şey geliyor. Tamam. Onu tutan falan var mı acaba? Uy sırtımda kaşınıyor ama. Aa o da baygın. Tamam güzel. Mermim az. Mermim az. İki baygın var abi orada. <clears throat> Ulan inşallah alan dışı derken ileride sanki bir şey gördüm. Bir hareketlilik. Tam emin olmamakla beraber ileride bir hareketlilik gördüm abi. Bir daha bak. Bir saç tıraşı yapacağım kardeşimle. Bir daha bakar mısın? Ne yapıyor lan o? Evet. Oğlum bir sürü mermim var. Ben bu mermileri sizler için hazırladım. Onu gördüm ve çektim. Sen bir daha dur bakayım. Haydi be. Ulan bot sen nereden geldin be? Nerede lan bu? Bir alana doğru gitti değil mi? Aha burada. Oğlum bir dur be, alan geliyor zaten. Abi şöyle bir şey yapmam lazım.
Direkt şöyle şu alana bir girelim. Birini gördüm orada. Oo. Bak. Abi ben bunları eşek sudan gelesiye kadar bayacağım. Ama hiçbir anlam ifade etmiyor. Bunlar birbirlerini kaldırıyorlar. Ya şu maçı da şuradan çok güzel oynadığım bir maçı da vermek istemiyorum. Bak biri geçti. Bunlar benim etrafımı sararsa sıkıntı abi. Alana doğru gidiyor bunlar. Eyvah. Biri mi geçti sadece? İkisi mi geçti? Ha, bir orada yattı. Sen gruptan bir ayrıl abi. Demeye kalmadı, ayrılamadı. Evet. Şimdi biraz telaşeye soktuk onlara. Şöyle bir de yakalım. Oğlum ölmüyordu lan. üç x'e geçelim. Son yetmiş mermi arkadaşlar. Ulan düşündüğümü yapmış. Ulan dedim şimdi bir alttan dolanır demeye kalmadı. Dolanmış. Ee, kaldık sende bir versus bir. Ve seni gördüm. Sen bu bombayı hak ettin artık. Nereye gidiyorsun? Hı? Yok değil mi bir şeyim? Ulan. Peki şöyle bir fake edip yer mi dedik de yemedi abi. Tam lazım olacağı yerde. Şuradasın oğlum, hadi. Tamam bekle. Sürenek mürenek geçmedi değil mi bu? Şunu da yemek istiyorum. Oğlum seni benden hiçbir şey alamaz. Seni benden hiçbir şey alamaz Semih. <clears throat> Number one.
Victory belongs to us.
Evet arkadaşlar, korkunun ecele faydası yok dedik. Üstlerine üstlerine oynadık. on yedi leş üç bin yetmiş yedi hasarıyla Livik'ten ayrılıyoruz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı ihmal etmeyelim.